Merhaba arkadaşlar, ben Wild Motion Records'tan Kadumi. Prodüksiyon derslerimizin yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda kısaca müzik yapımından bahsedeceğiz ve piyasada bilinen DAW'ları artıları ve eksileriyle inceleyeceğiz. Anlatımıza geçmeden önce sizlerden küçük bir isteğim var. Videoların daha hızlı gelmesi ve bize destek olmanız adına kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz sevinirim. Yüklediğimiz videolardan anında haberdar olmanız için bildirimleri açabilirsiniz. Müziğin nasıl yapıldığına gelecek olursak, elinizle masada tuttuğunuz ritimle bile müzik yapabilirsiniz. Yüzyıllar hatta bin yıllardır insanlar duygularını müzikle ifade etmekte ve tüm dünya insanları müzik sayesinde evrensel bir dil oluşturup iletişim kurmaktadır. Bizi ilgilendiren kısmı müziğin mutfağımızda pişmesi, yani profesyonel bir şekilde üretim aşamasıdır. Başka bir deyişle müzik prodüksiyonu. Günümüzde müzik prodüksiyonu DAW dediğimiz Digital Audio Workstation programlar üzerinde yapılmaktadır. Digital Audio Workstation'ı Türkçe'ye çevirecek olursak, dijital ses iş istasyonu, çalışma istasyonu gibi bir anlam elde ederiz. DAW'lar üzerinden müzik üretmenin temel olarak 3 yöntemi vardır. Birinci yöntem akustik enstrümanların canlı bir şekilde çalınıp kayıtlarının alınması ve bu kayıtların DAW'lar üzerinde düzenlenmesidir. Başka bir deyişle aranje edilmesidir diyebiliriz. İkinci yöntemimiz tüm seslerin tamamen VST yani Virtual Studio Technology dediğimiz eklentiler vasıtası ile bir başka deyişle sanal enstrümanlar ile üretilip işlenmesidir. Üçüncü ve son yöntemde ise sanal ve akustik enstrümanlar harmanlanarak müzik üretilir. DAW'lar sadece müzik üretiminde değil, üretilen müziklerin miksaj ve mastering aşamasında da kullanılır. Bunun yanı sıra birçok sektörde ses editi, ses düzenleme ve işlenmesinde de kullanılmaktadır. Şimdi müzik sektöründe kullanılan belli başlı DAW'ları kısaca incelemeye çalışalım. Logic Pro son derece popüler bir yazılımdır. Artıları başlangıç dostudur, çok yönlüdür, müzik yazmak için harikadır, kayıt, mixing ve mastering için gayet iyidir. Eksileri ses düzenleme diğer bazı DAW'larda olduğu kadar sağlam değil. Bir diğer eksiği ise yalnızca macOS işletim sistemlerinde kullanılabilmektedir. Reaper gayet güçlü ve bütçe dostudur. Yazılımın düzenini ve işlevselliğini iş akışınıza uyacak şekilde özelleştirebilirsiniz. Süper başlangıç dostu ve çevrim içi tonlarca öğretici içerik mevcuttur. Yeni başlıyorsanız Reaper öğrenmesi kolaydır ve diğer DAW'lar kadar güçlüdür.
Artıları: başlangıç dostudur, düşük bir fiyata tam teşekküllü bir DAW'dır. Yani tam bir fiyat performans ürünüdür. İş akışınıza uyacak şekilde özelleştirilebilir bir arayüze sahiptir. Özellikle ses tasarımı için çok iyi stok eklentileri vardır. Tek eksiği alternatifleri kadar esnek bir kullanıma sahip değildir. Ableton Live. Bazı gelişmiş düzenleme ve miksaj özelliklerinden yoksun olmasına rağmen canlı setlerinizde sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Artıları: başlangıç dostudur yine. İnanılmaz derece güzel MIDI ve otomasyon özellikleri vardır. Görünümü, üretimi hızlı ve eğlenceli bir hale getirir. Bunun yanı sıra harika stok eklentileri vardır. Tek eksiği ses düzenlemenin alternatifleri kadar iyi olmamasıdır. Cubase. Cubase uzun zamandır piyasada ve bugüne kadar popülerliğini korumayı başardı. Yenilikçi, güvenilir ve istikrarlı bir yazılım. Tonlarca televizyon yapımcısı ve film bestecisi Cubase kullanmaya devam etmekte. Çoğunlukla müzik yazmaya odaklanan herkes için güçlü bir iş akışı var. Mixing ve düzenleme için isteyeceğiniz tüm özelliklere sahip. Artıları: harika stok eklentileri, harika stok enstrümanları ve presetleri, piyasadaki en eski DAW'lardan biri olması sebebiyle oldukça esnek ve istikrarlı bir kullanıma sahip. Eksiği yeni başlayanlar için çok uygun bir DAW olmaması. FL Studio. Türkiye'de en çok kullanılan elektronik müzik yapımcıları arasında son derece popüler olan uygun fiyatlı bir DAW'dır FL Studio. FL Studio'nun kullanımı çok kolaydır. Harika kompozisyon özelliklere sahiptir. Otomasyon özelliği çok iyidir. Harika bir piyano rola sahiptir. MIDI yazmak için çok uygun bir programdır. Ancak audio ile çalışmak için çok uygun değildir. Bu DAW'ların farklı farklı sürümleri var. İşte başlangıç sürümü, pro sürümü gibi aşağı yukarı her DAW'da var. FL Studio'nun o başlangıç sürümünde, yani en ucuz versiyonunda WAV ses kaydıyla çalışmak mümkün değil. Yani bir akustik enstrüman kaydedecekseniz, vokal kaydedip kullanacaksanız daha üst sürüm almanız gerekiyor. Artıları: başlangıç dostu, MIDI ve otomasyon özellikleri çok güzel, dijital olarak müzik yazmak için eşsiz bir piyano rola sahip, hazır kalıpları var, şarkı yazmayı çok kolaylaştırıyor. Eksilerine gelecek olursak, bazı üretim teknikleri çok tuhaf geçici çözümler gerektirmekte. Kullanımı daha kafa karıştırıcı hale getirebilecek çok gereksiz özellik mevcut. Pro Tools, profesyonel müzik dünyasındaki en popüler DAW'dır diyebiliriz. Mixing ve düzenleme için resmen bir endüstri standardıdır. Son derece güçlüdür. Ancak hantal ve modası geçmiş durumdadır. Yeni başlayanlar için de çok uygun bir program değil.
Stok eklentileri genellikle iyi. Artıları başta dediğimiz gibi bir endüstri standardı halinde olması, mükemmel kayıt kalitesi ve özelliklerini artılardan sayabiliriz. Eşsiz düzenleme yetenekleri var. Mix ve mastering için harika. Eksilerine gelecek olursak acemi dostu değil, müzik yazmak için uygun değil ve çok eski bir arayüze sahip. Bitwig Studio. Bu az bilinen DAW müzik prodüksiyonu ve canlı performans için mükemmeldir. Eski Ableton mühendisleri tarafından üretilmiştir. Bu yüzden Live ile çok benzerlik gösterir. Bitwig, kullanıcıların farklı bilgisayarları kullanırken aynı proje üzerinde aynı anda çalışmasına izin vermeyi amaçlamakta. Bu özellik henüz yapım aşamasında, son güncellemelerle kullanıp kullanmadığını bilmiyorum. Eğer bu özellik aktifse sırf bunun için bile kullanılabilir. Artıları efektler ve sesler oluşturmak için güçlü modüler bir ortama sahip. Eksileri, yani DAW'lar söz konusu olduğunda gerçekten yeni bir program. Bu yüzden çok ayrıntılı ve esnek değil. Diğer bir eksiği ise dediğim gibi Ableton Live'la çok benzerlik gösteriyor. Bu yüzden biraz Live'ın gölgesinde kalıyor. Reason, analog ekipman görünümünü seven elektronik müzik yapımcıları için mükemmel bir yazılımdır. Birlikte gelen pluginleri çok güçlü ve çok yönlüdür. Artılarına gelecek olursak karmaşık sesler ve efektler oluşturmanıza olanak tanır. Böyle modüler bir ortamı var. Stok eklentileri çok güzel. Eksileri ise çok eski bir arayüze sahip olması ve ses düzenlemenin, WAV üzerinde çalışmanın, audio düzenlemenin çok da iyi olmaması. Çok bilinmeyen bir DAW'dan bahsedeceğim şimdi. Mixcraft Pro Studio. Basit, kullanıcı dostu ve kullanımı kolay bir DAW. Artıları başlangıç dostu olması, ucuz olması, stok eklentileri ve araçlarının gayet iyi olması ve Melodyne eklentisinin Mixcraft ile birlikte gelmesi. Eksileri hediye olarak sunduğu pluginlerden bazılarının aslında piyasada zaten ücretsiz olması. Studio One, son birkaç yılın yıldızı diyebiliriz. İyice popüler bir hale geldi. En yaygın kullanılan DAW'lardan birisi şu an. Profesyonel dünyada da kullanımı çok yaygın. FL Studio gibi elektronik odaklı DAW'ların özelliklerini, Pro Tools gibi ses odaklı programların özelliklerini harmanlayıp iki dünyanın en iyilerini birleştirip güzel bir iş çıkarmışlar Studio One'la. Kullanımı çok hızlı ve kolay. Özellikle sürüm 5'te yapılan güncelleme ile birçok birçok şeyi çocuk oyuncağı haline getirdi resmen.
Chord track, pattern modu gibi özellikleri Studio One'ı beste için harika bir yazılım haline getiriyor. Yüksek kaliteli stok eklentilere sahip, sezgisel bir arayüzü var ve bu sezgisel arayüz mixing için harika bir program haline getiriyor Studio One'ı. Diğer artılarına gelecek olursak son derece çok yönlü bir program. Yani sadece şarkı yapmakta değil, mixing'de, mastering'de, canlı şovda kullanılabiliyor. Melodi yazmak ve bestelemek için tonlarca özellik var. Stok eklentileri çok iyi ve çok güçlü. Bir diğer artısı da arayüzün çok güzel bir şekilde özelleştirilebilir olması. Eksileri aslında bir artının eksiye dönüşmesi diyebiliriz. Arayüzün özelleştirebilir olması bir açıdan çok iyiyken dikkatli olmazsanız çok kolayca karmaşık hale getirebilirsiniz. Bahsettiğimiz yazılımlardan Studio One için kapsamlı bir ders paketi hazırlıyoruz. Prodüksiyon derslerimize Studio One üzerinden devam edeceğiz. Diğer yazılımlar için de videolar çekeceğiz. Bundan sonraki ilk videomuzda Studio One'ın temel eğitimini başlatmış olacağız. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Zaman ayırdığınız için çok teşekkürler. Hoşça kalın.